Ben YouTuber olacağım, sikerim.
Gerek hype olsun. Bence bizden yüksek.
Vlog çekiyorum. Konser hakkında bir şeyler desene.
Kanka ee, çok iyi bir geceydi. Vallahi süperdi yani.
Konser?
On numara beş.
Konser nasıldı abi?
Çok güzel bir konserdi. Daha iyilerinin olması dileğiyle.
Saat olmuş. İki ay sonra görüşürüz.
Bence çok güzel değil, ben beğendim.
Dil atıyor ya bu. Ulusal gazetede yayınlanacak lan.
Duyduklarınız hep Amerika. Hiç bu da dinozor savaşı.
Yaklaşma amına.
Bense rakip. Galiba sikletim. Kesin kafan oldu. Kesin kesin.
Kaçamazsın hayat uzun.
Tuzak var her yerde sanki reçine gibi yanıyorum ellerinde.
İsimleri sayıyordum, unuttum ya.
Tatar say. Ben de çeksin.
Sadece ikimiziz yani.
Şu an rek yazıyor mu?
Evet.
Hiçbir zaman o kadar kişi izlemedim. Yani
Lanet olsun ha.
Ne konu bakalım.
bugün bir ilki başardık. O milletin beklediği bir şey yaptık.
Bravo Odeon, bravo! Bravo! Nazlı ne biçim konuşuyorsun vallahi. Aga Martı'ya bak. Aga kimse umursamıyor. Kimse Martı'yı umursamıyor. Bakar mısınız? Şu Martı'ya bakın. Arkadaşlar. Ananı sikim, ananı sikim arkadaşlar. Ne yaptın lan? Ağlıyor işte, ağlıyor.
Adam martıya Allah.
Ama kafamız nasıl güzel.
Ama ne güzel güzel.
Ama ne güzel.
Sizler çok güzelsiniz ama.
Siz, siz de çok güzelsiniz. Aşırı iyi oldu. Sen sus, burnun konuşsun.
Diyecektim. Gençler görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Ne oldu?
Kimseye söyleme Allah'ını bile.
Ve finito.